Farklı bir makine istiyorsun. Ha benim yapabileceğim, bak bizimdeki uygulanan prosedür şudur. Sen o makineyi sevmezsin. Başka bir makine istersin. Ha onu da ben fabrikaya bildiririm. Aradaki fiyat farkını fabrika bana söyler. Kardeşim o iki makine arasında 50 milyon veya her neyse şu kadar fiyat farkı var. Onu vatandaş şu hesap numarasına yatırsın, yeni makine gelir. Bizdeki prosedür odur. Benim yapabileceğim o. Ha senin bayin farklı bir şey yapabiliyorsa yapsın. Yani benim sana yapabileceğim şey o. Ya işte tamam, benim de sana yapacağım başka bir şeyim yok. Abicim bak ben sana zaten ya işte ya öyle bir şey yazma gibi bir şeyimiz yok. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir uygulama yok. Ya sen değişimli istiyorsan bunun şey yapar yani. Tamam o zaman. Başka 5083'ün başka makinesi diye bir şey yok işte. Sen bana model söyleyeceksin. Gelen aynısı olacak. Fark eden bir şey olmayacak. Ya o tamam, fabrikaya söylerim ben. Fabrikaya söylerim. Fabrikaya söylerim ben onu. Ya işte bak şimdi şöyle, siz sesinden rahatsızsınız değil mi o makinenin? Evde 5083 makine geldiği zaman, 5083 makine geldiği zaman o ses yine aynı olacak, yine rahatsız olacaksınız. Ben de size dedim ki ha, nasıl bakacağız? Tamam, fabrikayla görüşürüm ben. Pazartesi bugün fabrikayla senin söylediklerini söyleyeceğim ben senin adına. O şekilde söyleyeceğim. Evet. Evet. Pazartesi görüşürüz. Size pazartesi tekrar döneriz. Tamam. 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 Oldu. İyi günler. Rica ederiz. Bizim millet.